I can't get over what you've done to me.
<laughs> Ne var?
I feel so lost.
<laughs>
Okay. Look, see, we had it and we lived it, it was like a movie. I was a soldier, I was always there for duty. You said I broke your heart, but me, I call it even. You said I did you wrong, like you call me cheating. Texting me, saying that you miss me, right? Forgive me, girl, I told you I was.
Partiye hazır mısınız? Hazırsın değil mi?
Evet.
<laughs> Güzel. Biliyorsunuz ki Ultimate Ears 2 adet hoparlöre kadar bağlantı desteği sunmaktaydı. Şimdi ise 50 farklı hoparlörü birbirine bağlayabiliyor ve böylelikle sizleri müziğin doruklarına ulaştırabiliyor. İster Megaboom hoparlörünüzü, isterseniz Boom hoparlörünüzü birbirine bağlayarak, hatta ve hatta 50 tanesini birbirine bağlayarak istediğiniz platformda, istediğiniz yerde müziğin doruklarına ulaşabileceksiniz. Bugün Seda ile birlikte hoparlörlere yakından bakacağız ve aynı zamanda bir mekana gidip deli gibi eğleneceğiz ve müziği doruklarında tadacağız. Her türlü çevre koşuluna dayanıklı hoparlörler su geçirmez yapısı ve üst kalite malzeme anlayışı ile estetiği ses kalitesiyle pekiştirmiş. Uygulama oldukça basit ve rehber niteliğinde yardımcı olarak kolayca bizleri partiye hazırlayabiliyor. Tabi en önemli özelliği ise çoklu bağlantı desteği sunarak sevdiklerimizin de müzikal paylaşıma müdahil olması. Hızlı ve kolay bir arayüze sahip olan programda Party Up özelliği sayesinde hoparlörleri sürükle bırak şeklinde kolayca ve hızlıca konumlandırabiliyoruz.
And we have to separate.
İstediğimiz kadar kanal ekleyebiliriz. 5+1, 7+1 şeklinde bile kullanabiliyoruz. Gerçekten inanılmaz bir özellik. Evimizde, bir mekanda ya da dışarıda konumlandırdığımız hoparlörleri program ile kolaylıkla kontrol edebiliyoruz. Sınıfında en geniş alana nüfuz edebilen taşınabilir ses sistemi olduğunu söylemek zor değil. Ses şiddeti ve kalitesi insanın yüreğini hoplatabiliyor. 50 tanesini bir araya koyduğumuzu bir hayal edin. Sonra tadını çıkartın. Megaboom, boom. Boom boom. Siri ve Google Now ses kontrol entegrasyonuna sahip hoparlörler müzik tutkunları için benzersiz deneyimler sunabiliyor. İster çatıda, isterseniz deniz kıyısı veya havuzda dilediğiniz gibi özgürce eğlenip saniyeler içerisinde birbirine bağlanan Ultimate Ears hoparlörlerle eğlencenin tadını çıkartabileceksiniz. Zaman zaman dinlediğimizde fark etmişsindir. Boom ve Megaboom uygulamalarını güncelleyerek senkron hızını arttırdı. Marka gerçekten bu anlamda çıtayı birazcık yükseltmiş.
You know that I hate to say goodbye. It always leaves my mouth so dry. Seems every time we slide into our bed, yeah, the twilight pushes by.
Sonuç olarak partyup sayesinde gerçekten müziği doruklarında yaşayabiliyoruz. İstediğimiz yere taşıyarak gerek arkadaşlarımızla gerekse de sevdiklerimizle müziği tamamıyla iliklerimize kadar hissedebilecek derecede 360 derece açıyla yaşayabiliyoruz. Bu gerçekten önemli bir özellik. Partyup harbiden de mükemmel olmuş. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, kız arkadaşlarımla buluştuğumuzda küçük bir parti verdik. Oldukça güzeldi. Bas sesleri çok yüksekti. Ses çok berrak ve canlıydı. Ayrıca her tarafı hoparlör olduğu için gayet ses şiddeti de yerindeydi.
Yani 360 derece ses verdiği için de sizi sarmalayabildi.
Evet. Evet, müzik içimize işledi.
Peki bazen sen istediğin parçayı açtığında bazen de arkadaşların istediği parçaya geçiş yapabildi mi?
Evet, ben tabii ki de ben durdurduğumda arkadaşlarım istediği parçaya geçiş yaptı. Onlar durdurduğunda ben geçiş yaptım.
Paylaşmak adına gerçekten de iyi düşünülmüş. Party Up'ı herkesin denemesini isteriz. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bol bol eğlenceli içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.
Hoşça kalın.